Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog çekeceğiz. Ee, bugün neredeyiz?
Bugün Çubuklu silolarındayız. Ee, İ B B Miras'ın buraya, yani İstanbul'a kazandırdığı e, ilginç bir yer. Gezeceğiz, göreceğiz, bakalım nelerle karşılaşacağız.
Evet, o zaman başlayalım. Ee, oturuyoruz.
Kamerayı yukarı kaldırır mısın? Önemli olan biz değiliz. Şu anda önemli olan Beykoz spor forması. Tamam, indirebilirsin.
Evet. Ee.
Boğaz'ın yargıçları. Ee, tabii ki her zamanki gibi benim semtimdeyiz.
<laughs>
Ee, Beykoz İstanbul'un aynı zamanda Türkiye'nin en güzel semti zaten. Herkes biliyordur, kabul de etmelidir. İşte o yüzden bugün, o yüzden bugün Beykoz'dayız.
Zorluyor insanları.
Yani çoğunlukla Beykoz'da olmayı tercih edeceğim. Ee, çünkü Beykoz'dan çıkmıyorum. Ama e, tabii ki vlog için artık çıkmam gerekiyor. Çünkü yeni bir işe başladık. E, mecburen çıkacağız artık Beykoz'dan. Öyle çok da e, meraklıyım aslında gezmeye. Ama yani Beykoz'un içinde olsa her şey daha güzel olur.
Abartı, zaten geziyoruz yani. Hayır yani zaten çıkıyor sürekli yani şu anda niye böyle yaptın? <laughs> Arkadaşlar biz çok gezdiğimiz için zaten bu, bu vloga başlamak istedik ve şu anda hani bir sürü yer birlikte gezdik gördük.
Semtimde olmanın...
Hani illa Beykoz değil, Beykoz dışı ve Beykoz'un içinde gezdik ve bunu yani tam bir sene sonra bu vloga başlama kararı aldık ve bir sene içinde çok fazla yer gezdik. Yani niye böyle yapıyoruz?
Yeniden gezeceğiz, yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Gezdiklerimizi yeniden gezip vlog çekeceğiz yani öyle düşünüyoruz. Yani niye böyle yaptı şu anda anlamadım yani.
Bir şey olmaz, kültürleniyorsun işte.
E tamam, ben bir şey demedim ki zaten.
İşte ben diyorum kültürleniyorsun diye.
E, kültürleniyoruz zaten, geziyoruz diyorum.
O zaman başlayalım.
Bir şey daha söyleyecektim.
Ne söyleyecektin? Hadi söyle.
<laughs> Ve bu son yani Darıca Hayvanat Bahçesi hariç bizim ilk şeyimiz arkadaşlar. Darıca Hayvanat Bahçesi ilk videomuz.
Ses biraz patlamış, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, işte mikrofonu kullanmaya çalışıyoruz ve orada biraz kurgu kısmında sıkıntı oldu ama bir sonraki videolarda böyle olmayacak. İkinci videomuzda da Hidiv Kasrı'ndaydık. O da yani Beykoz'da ve burası da Beykoz'da. Böyle iki bölümdür Beykoz oldu. Yani Beykoz'a Beykoz'a gelmek istiyorum.
Evden çıkmıyorum.
<laughs> Yani buraları gezip görebilir. Şimdi biz de başlayacağız ama bundan sonraki videolarımızda artık Beykoz dışına çıkıyoruz. Bunu da haber vermek istiyorum. Bir sonraki videomuzu <laughs> bir sonraki videomuzu nerede çekelim? Nerede görmek istersiniz bizi? Ee, birlikte gezip görmek istediğiniz yerler varsa söylerseniz, yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Şu anda e, yurt dışı ve yurdun İstanbul harici bölümleri çalışamıyoruz.
E, maddi durumlar gereği. O yüzden İstanbul içinden söylerseniz seviniriz. Teşekkürler. Bu kadardı.
Evet ama yani İstanbul'a daha sonraki zamanlarda tabii ki eğer biz de büyürsek kanal olarak siz de isterseniz yani İstanbul dışına da çıkmaya çalışırız tabii ki. Yani bunu biz de isteriz.
Kocaeli'ne gittik ilk videoda.
<laughs> Niye öyle diyorsun?
Hayvanat bahçesi Kocaeli'ndeydi yani. Doğru.
<laughs> Evet doğru arkadaşlar.
Bunu unutmuştum mesela.
<laughs>
Kocaeli otobüsleriyle gittik.
Evet doğru. Mesela Akbil İstanbul kart basmıyordu.
Kredi kartı bastık.
Yani kredi kartı bastık yani.
Ucuz da bu arada İstanbul'a göre. Ne kadar?
Evet.
yirmi beş lira falan bastık. İstanbul'a göre diyorum. Çünkü İstanbul büyük şehir olduğu için bir tık daha uygun toplu taşıma. Yani orayı düşünürsek yani bence gayet uygundu fiyat olarak.
Evet bence de. Yani e, şehir dışına da çıkmaya çalışırız ama önceliğimiz şöyle. Biz ilk başta İstanbul'u gezip görüyoruz. Yani birlikte çünkü İstanbul'da yaşıyoruz ve görmediğimiz ve gezmediğimiz bir sürü yer var yani.
Evet, çoğunda gezdik zaten.
Çoğunu da gezdik bir senedir.
Video çekmedik ama.
O zaman çekmiyorduk.
E şimdi tekrar çekmeye başlayacağız. E, tekrar her yeri gezmeye başlayacağız. E, gitmediğimiz yerlere de gideceğiz.
Evet.
Gittiğimiz yerlere de yeniden gidip sizlere göstereceğiz.
Evet.
E, biz burada mutluyuz. Umarım siz de izlerken mutlusunuzdur.
Evet. Yani bir de İstanbul'da yaşayanların insanların çoğu gezmiyor yani bu yerleri. Hani ben ilk başta böyle her yer, İstanbul'un her yerini gezip daha sonra e, şehir dışlarına çıkmak istiyorum.
Yani e, fark etmez benim için. Ben şehir dışında gezerim, İstanbul'da gezerim. Sıkıntı yok. Ama tabii yani şu anda İstanbul içi olması daha iyi. Ama yazın e, tabii ki şehir dışında da çıkarız. Sıkıntı yok.
Evet, o zaman biz artık başlayalım. Şimdi e, biz siloların yanındaki kafede oturuyoruz. Biraz sonra içeri gireceğiz. E, buradan da başlayalım dedik. Yani yanında da kafe bulunuyor. İsteyenler gelip yiyip içebilir. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı?
E, kahvemi aldım. İlk önce kahvemi içiyorum her zamanki gibi. Ardından gezmeye başlayacağım. E, kahvesi kötü bence ama e, geri kalanları denemedim. Denenebilir. Şimdi bak gezeceğiz bakalım.
Evet, dondurma da var. İsteyenler dondurma yesin. Ben dondurma yedim. Şimdi başlıyoruz. Ne kadar güzel giymişsin bugün.
Teşekkür ederim.
Şöyle kombin, fit chic.
Sen de çok güzel olmuşsun. Birazdan seni de göstereceğiz. Güzel miyim?
Çok güzelsin.
Tabii canım. Ay, Tanrı vergisi.
Bugün, bugün bu arada şey olmadan, yani anlaşmadan şey giymişiz.
Ne olmadan. Güzel giyinmişsin ama bana.
Aynı giyinmişiz bir de.
Bak kaydırak var, istiyor musun?
İkimiz de gri, gri kot giydik arkadaşlar.
Kaydırak var, istiyor musun? Seni zaten birazdan çekeceğim, üstünü çekmene gerek yok ya.
Ha. <laughs> Göstermek istedim.
<laughs> Bak kaydırak var.
Allah Allah.
Kayacak mısın?
Kayılıyor. Aa, kayılıyor. Tamam kayarız ama en son kayalım.
Tamam. Ee, burası Çubuklu Silolar. Ee, silo kelimesi aslında bir şeyleri depolamak için kullanılan bir terim. Yani bunlar daha öncesinde heh, bir depoydu. Ee, zamanında yani yaklaşık bin dokuz yüz otuz yıllarında yanlış hatırlamıyorsam yapılıyor burası.
Evet.
Ve e, yakıt depolama amaçlı kullanılıyor.
Ee, ben Beykozlu olduğum için buranın hani daha imara açılmadan önceki, yani bu halden önceki halini biliyorum. Genelde buraya işte dışarıdan gelir ateş yakarlar falan, hani üzerine çıkarlar, şey yaparlardı. Hani manzarayı seyrederler, bira içerlerdi. İşte alkol tüketirlerdi. Ama burası İ B B'den sonra e, böyle bir, nasıl desem, müzemsi, sanat müzesi tarzı bir hale aldı. E, bence güzel de oldu, değerlendirildi.
Evet, geri dönüştürmeleri çok iyi.
E, şurada ileride bir tane de eski itfaiye şeyi var, binası. İnşallah orası da güzel olur. E, buradan göre göremezsin.
Tamam, şöyle manzarayı <laughs> göster.
Yani umarım güzel olur. Bence burası çok güzel oldu. E, çok da şık oldu. Yani boş boş duracağını en azından halk kullanıyor diyebiliriz.
Evet, şimdi biz de içine bakacağız.
Şimdi içeri girdik. Ee, ilk durağımız bizi böyle bir şey karşıladı. Etrafı çekebilirsin.
Başka bir yere geldik. Burada da böyle bir sürü hayvanlar var. Evet arkadaşlar, birinci ilk bölümümüz, yani ilk videomuzda Darıca Hayvan Bahçesi'ndeydik. Şimdi de böyle buraya geldik. Burada videomuzun şeyini koyayım hatta. <laughs> İzlemek isteyenler Darıca Hayvan Bahçesi'nde bu gördüğünüz gerçek hayvanların çoğunu o videoda gerçekten izleyip görebilir. Böyle burada da şeyimiz
Ama tabii nesli tükenmiş olanları izleyemezler değil mi?
E, tabii ki evet.
Ha, onu da belirt tabii.
<laughs> Ama yani bu hayvanlar hakkında birçok bilgiyi ilk videomuzda bulabilirler.
Tamam, hadi devam ediyoruz o zaman.
Bilgi.
Fiti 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 fiti.
Aa, burası güzel. Burayı güzel yapmışlar. Bakın.
Burası da sanırım tarih salonu. İnsanlık önce avcı ve toplayıcıydı. Yani avcıdan da önce toplayıcılık vardı. Çeşitli meyveleri, sebzeleri tüketiyorduk. Ee, tabii ki bunlar yabani olmak üzere. Ardından avcılık, ardından da yerleşik hayata geçtik. Arkamda bunların izlerini görebilirsiniz. İlk yazının bulunuşu, ilk ateşin yakılışı gibi resimlerin hepsi burada karşınızda. Ee, böyle bu tarafa doğru ilerledikçe gördüğünüz üzere tarihsel bir gelişim yolculuğuna çıkacaksınız. Ee, tarıma geçildi, ardından yerleşik hayat, ardından e, böyle dünyanın harikalarını yarattık insanlar olarak ve sonrasında yavaş yavaş e, Avrupa'ya e, Romalılaştık. Romalılaştıktan sonra e, medeniyet, ardından da e, Orta Çağ ve sanayi devrimiyle insanoğlu çok kısa bir sürede upuzun bir yolculuğa çıktı ve o yolculuğumuz hala da devam ediyor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi sanayi devriminden sonra şehirleşme, kentleşme arttı. İnsanlar çok daha farklılaştı. İşte arkamda gördüğünüz büyük büyük yapılardan Daha büyük gökdelenlere geçtik. Ve hiç farkında olmasak da aslında farkındayız ama o gökdelenlerin ve şu anki yaşamımızın bizi ne kadar kirlettiğini göremedik. Hadi yorumla.
İşte burada sen varsın. Zaten geçen hafta Darıca'ya gittik ve onu gördük arkadaşlar.
Ee, çok komik.
<laughs> Aslında, aslında ben...
Ee, bu yanımdaki de sen misin?
<laughs> Bu arada Baran bana şey aldı, keşke yanımda olsaydı. İnek almış arkadaşlar. Böyle batınca ötüyor, ışıklı falan yani. Bana diyor ki sana kendime hediye ettim diyor. Sana kendime hediye ettim diyor.
Hayır abi, bu sen sana benziyor diye almıştım.
Yo.
Hadi devam et. Başka? Bak selam veriyor sana, el sağla sen de.
Burada şey perili amcalar falan var. Ne Dede Korkut.
Feride amca mı? Aynen Dede Korkut.
<laughs> Bu arada şeyi biliyor musunuz? Eğer bir eşyanız kaybolduysa <laughs> Ethem, Ethem dede, Ethem dede yapıyorsunuz.
<laughs> Ethem de ne zamandır anmıyorduk kendisini.
Ethem dede, Ethem dede. Şimdi anlatıyorum. Bunun arkasına geçip diyorsunuz ki üç kere Ethem dede, Ethem dede. E, nerede benim kaybolan işte gözlüğüm mesela <laughs> diyorsunuz. Ondan sonra Ethem dede geliyor. Yani geliyor dediğim gözlük birkaç gün sonra ortaya çıkıyor.
Bak şu güzelmiş.
Şu mu?
Hı hı. Bisiklet diyorum. Ne?
Anlamadım, nasıl güzel.
Bisikleti dedim ya. Kadın göz, gözüküyor şu an kadın. Önüne geçmişsin de.
Bakayım.
Daha bakalım.
Bir şey yok.
Ha, bu şey. Bu sanırsam bir ışık gösterisi.
E yani bu kadar mı?
Gir içine.
Ali Beyköy'dekine gideyim. Ay ne oluyor? Aa bak renklendi. Hep beni kurban yapıyorsun. Üşüdüm.
Ne oldu? E girdin.
Bir şey olmadı ya.
Ben de geleyim.
Aa biri. Beğenmedim ya. Gitmeyenler varsa biz seninle gidelim. Biz seninle de gitmedik. Okulun oradaki şeye gidelim. Dijital Deney Müzesi'ne gidelim. Orası gerçekten güzel.
Olur gidelim. Orayı bilmiyorum ben. Sen gitmişsin demek.
Gittim evet, dedim ya gittim diye. Bak trip atıyor ben sen gidiyorsun demek ki diye bir de.
Çık gelme sen. Çık çık. Çık çık. Çık. Çık.
Ya ya. Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Ya hiç evet, içeriği de gördük. Yani pek bir şey yoktu. Ne diyorsun, beğenmedim yani. Kaç puan?
Yani zaten böyle sanatsal gerçeklik mi diyeyim ne anlamadım yani. Ben çok beğenmedim açıkçası.
Ben de beğenmedim. on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Yani içeride çok bir şey yok. on üzerinden de üç veriyorum. O da yaptıkları için. Ee, onun dışında da yani bilmiyorum. Ya da biz anlamadık. Ya da gerçekten kötüydü.
Ya biz an hayır, biz sanattan anlayan insanlarız.
Ama kötüydü. Ya önceden daha farklı e, bir şey vardı. Etkinlik gösteri tarzı böyle. Ama yani onu değiştirmişler. Sürekli herhalde farklı farklı e, vizyonlar geliyor. E, onun dışında beğenmedik. Şimdi manzaraya bakacağız.
Evet.
Manzara güzeldir diye düşünüyorum. Çünkü buradan çok güzeldir yani.
Evet. Evet, şöyle. Ne bu, Galata'ya mı çıkıyoruz?
Evet.
Kız Kulesi'ne de çekelim.
Olur, çekelim.
Oh.
Evet, burası siloların tepesi.
Oh. Oh.
Yani bence siloların en güzel noktası burası.
Helikopter falan mı iniyor?
Çünkü bütün manzarayı görüyorlar. Yani bütün boğaz ayağınızın altında. O açıdan silolar çok tatlı bir yer. Zaten burada bol bol Instagram fotoğrafları da çekiyorlar. Biraz nefes nefese kaldık. Kusura bakmayın biraz çünkü yüksek.
Evet.
Ama bence gördüğünüzde değecek. Ve acıkmış arkadaşlar. Şimdi yemek molası vermek zorundayız maalesef.
Of.
Yani İlay yüzünden zaten günde üç kere yemek molası veriyoruz.
Sabahtan beri. Of ya, yalan söyleme artık.
Ben anlamadım.
Sabahtan beri yemek, yemek, yemek.
Çünkü ben hiçbir şey yemedim.
Ama aç gezemem bilmem ne. Bunları ninem mi söylüyor?
Ben hiçbir şey yemedim. Sen diyorsun ki bak ben yemediğim halde bu kadar dayanırken sen bize üç kere yemek molası verdin.
Ben rejimdeyim. Of. Sallamaz. Bir kere dondurma yedim. Başka da bir şey yemedim. Senin hayatın yalan olmuş. Haberin var mı?
Evet, iki kere verdi de şimdi üçüncüye gidiyoruz.
Süre Sürekli yalan söylüyorsun. Artık bu huyundan vazgeç.
Ya. Şuraya da restoran açılsın da artık rahatlayalım hemen dibimizde.
Dayanamıyorum artık.
Yemeksiz mi?
Hayır, senin yalanlarına.
Ha, bu.
yirmi dakika on beş dakika.
Ne yapıyorsun acaba? Allah Allah. <laughs>
Ne ya? Şey yapmıyorum.
Bağırma bana, sus. Gir şunun içine çabuk. Hadi.
Ee, şimdi gel biraz konuşalım içine.
Hadi.
Ee, gördüğünüz gibi silolardaydık. Yani pek beğendik mi? Beğenmedim açıkçası. Merak da ediyorduk. Biz buraya kışında gelmiştik. Kışında kapalıydı. Restorasyon devam ediyordu. Yani restorasyon bitmiş. Yani gezmemiş beş dakika. Oyalanmayla on dakika sürdü. O yüzden pek güzel değildi.
Gelmek isteyenler tabii ki de bu bin dokuz yüz otuzlardan günümüze gelen siloları görüp manzaraya çıksın. Manzara ve
Yani en azından değişik bir şey, anladın mı? Yani hani hay- hayatta hiçbir zaman tutup da şey diyemezsin.
yani değişik bir şey. Hani bir silo göremedik.
Yani silonun içinde bir gezim alanı, ne bileyim bir kültür sanat alanı göremezsiniz.
Evet, şöyle bak.
Yani o açıdan ilginç ama genel olarak yani bize çok hitap etmedi.
Evet. Yani evet.
E, ama tabii ki beğenenler beğenenler olur.
İçi hitap etmedi ama dışı ve manzarası çok güzel.
Evet, dışı çok güzel.
Evet.
Etkinlik özellikle özelinde, etkinlik özelinde konuşacak olursak bence çok geniş bir alana sahip.
Evet.
E, diyebileceklerimiz bunlar.
Şöyle bak mesela çok
Şimdi Dilay kaydırıktan kayacak. E, ben de onu bekliyorum. Hadi.
o zaman ilk başta sen kay, bir kontrol et, güven, güvenli mi değil mi diye.
Kamera benim elimde, yürü. Kamera benim elimde. Hayır, güvenli, yürü.
İlk başta güvenli mi değil mi diye kontrol edilir. Şimdi sen, ben, ay, işte güvenli değilse olan sen.
Ben niye önden gidiyorum güvenli? Ya güvenli değilse? Allah Allah, geç içeri, yürü.
<laughs> Hayır, erkek, bir erkek centilmen olarak.
Çabuk. Tamam, ben centilmenim, hadi geç içeri.
E tamam, ne ben mi erkeğim beni itiyorsun ya?
Hadi, e, hadi geç ya.
Ya hayır, bakayım. Hadi gel. Pis bu arada bak, kumlu falan.
Çok çamurmuş evet ya. Boş ver, girmeyelim.
Ha, niye, ne oldu?
Ne?
Hani beni itiyordun?
İşte sen sen girecektin önce, bakacaktın. Kıçın popon çamur olursa ben de girecektim.
He, hayır. Hayır, ilk başta sen gireceksin ki ben bakacağım yani.
Niye benim kıçım çamur olacaktı ama girseydim?
E, o, sen pis çocuksun. <laughs>
Kes, yürü.
Yalan mı ya? Of.
Şşş.
Hadi yürü. Şimdi yemek yemek istiyor Baran.
Evet, ben yemek yiyeceğim, yürü.
Yani artık yemek ye ve rahatlayalım. Bitti arkadaşlar. Burası böyleydi. Ve Baran'ı doyurmaya geldik.
Ee, yalan bu arada. Dilay'ı doyurmaya geldik. O istedi. Bayramoğlu'na geldik şimdi. Ee, Dilay çok seviyor buranın dönerini. O yüzden döner yiyeceğiz.
Evet.
Ben dedim size, bu üçüncü öğünümüz şu anda. Dilay'ın üçüncü öğünü. Yani ben aç değildim normalde.
Sallama saati geldi. He.
O gelmek istedi. Dedim. Dilay'ı bitirmesini bekliyoruz. Ben bitirdim. Ee, yedik yemeğimizi. Güzel oldu.
Yiyorum.
Yemeğimiz devam ediyor hala.
Bitiriyorum. Son lokmam.
Şimdi kalkacağız ama önce bir çay kesinlikle yemeğin üstüne.
Çay.
Ben nefes alamıyorum. Ee, Dilay hala da patates ya. Deyip ne öyle? Aha. Aferin sana.
Evet, şimdi duba gibi yedik.
Yedik, doyduk. Nefesim kesildi. Yani patlamak üzereyim. Kıza Dilay da öyle.
<laughs>
Oh, çayımızı içiyoruz.
Evet. Buraya doğru konuş. Mikrofon burada. <laughs>
Düz konuşuyorum şu an, hiç yapabilecek halim yok hiçbir şey. Çok yedim çünkü.
Biz yani burada böyleysek, yani bir dönercide böyleysek, biz Antep'e falan Adana'ya gittiğimiz <laughs> yemekten yürüyemeyiz falan yani.
Abi çok sıkıntı. Ben şu oturup kalk, şu an şey hani sandalye falan titriyor diye düşünüyorum. Yani depremle değil, sadece benim ağırlığımdan dolayı.
Senin ağırlığından dolayı o zaman kırılması gerek. <laughs>
Valla sen pek konuşma istersen. Kamera, kamera göbeğini çekmiyor diye çok rahatsın. <laughs>
Çok kötüsün. Sen önce kendi göbeğine bak.
<laughs> Benim yok ki. Bakamıyorum. Çok, çok şiştim şu anda.
Ha, senin yok yine. Sallama saati.
Neyse güzel yedik.
Evet, güzel.
on numara oldu. İnşallah yani yerimizden bir böyle bir, bir saat kalkacağımızı düşünmüyorum.
<laughs>
Çünkü gerçekten çökmesi lazım biraz.
Evet, siz de, sizin de canınız döner istiyorsa yani burayı tercih edebilirsiniz.
Çayımızı da içiyoruz. Evet. Bayramoğlu'na gelin yani.
Evet, yani gerçekten güzel. Ee, ben mesela yemek konusunda çok seçiciyimdir. Yani her şeyi yemem. Evet.
Ama her geldiğinde buranın tamamını yiyor.
Ama bu, ama <laughs>
<laughs>
Hayır, yani belirli yerlerde ve hep sağlıklı şeyler yemeyi tercih ederim. Baran'ın tam tersine yani. <laughs> O yüzden yani çoğunlukla evde yemeği de tercih ediyorum.
Aynen.
Çünkü ev en temiz yer ve annemin yaptığı yemekler en güzel yemekler. O yüzden çok dışarıda yemenin taraftarı değilim ama evet.
Bana fark etmiyor. Ben her yerde beğeniyorum yani. Yani çok pis boğaz olduğum için.
Evet.
Yani kırk beş lira döner de yiyoruz. Burada altı yüz liralık döner de yiyoruz.
beş yüz liralık, <laughs> evet. <laughs> Evet.
Fark etmiyor yani. Yemek olsun yeter. Sonuç olarak mideye gidiyor. Oradan da neyse, daha fazla bir yolculuğa, daha fazla bir yolculuğu konuşmanın anlamı yok yani. O mideye gidiyor. <laughs>
İşte yani ben daha seçiciyim. Yani ben beğendiysem birçok insan daha beğenir. Zaten burası meşhurmuş arkadaşlar. Ben de Baran'ın sayesinde öğrendim. Yani ilk buraya yazın gelmiştik. Eylül falan gibi gelmiştik.
Evet, o günden beri bu şu an üçüncü gelişimiz.
Evet. Evet.
Yani arada tabii ki es veriyoruz çünkü pahalı abi.
Çok, evet, pahalı yani.
Yani sürekli gelemeyiz.
Çok sık gelemiyoruz. Evet.
E, döner çektiğimiz zaman, canımız döner çektiği zaman e, geliyoruz. E, çekmediğinde gelemiyoruz. Çektiği, çektiğinde de bazen gelebiliyoruz. Çok pahalı. E, aynı şeye çıkıyor.
Evet.
İşte öldüm. Çok işte.
Evet arkadaşlar.
Tamam, konuşamıyorum daha fazla.
Bu videomuzda sonunu getirelim. Kapanış yapalım. Evet arkadaşlar.
Ya ben bir son getireceğim şimdi. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aa, kapanış çekmiştik. <laughs>
Boş ver, kamera arkası güzel bir koyarız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Ee, teşekkür ederim.
Şu an konuşamıyoruz tokluktan.
Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ee, beğenin, abone olun falan filan. Evet, klasik şeyler.
Sizi öpüyoruz. <laughs>